Ne kardeşim, nasılsın?
İyi.
Sıçtık yine, herkese bizi soruyor. Durun bir dakika. Ayar. Oğlum bu tuşu ben kaybediyorum. Hah. Hah açıldı. Evet yine Ben Yaparım kanalı meydanlara inmiş ve değişmiş lan. Estetik mi olmuş? Bir şey olmuş. Neyse. Elraen'i sormuş. Bakalım ne demişler.
Öyle gezmeye geldik abi.
Tanıyor musun bunu?
Evet abi.
Kim bu?
Elraen.
Tuğkan abinle ilgili bana bir
Sıçtık yine ya. Abo!
yorum yapsan iyi veya kötü. Ne olurdu bu?
Abi dünyanın en taşak adamı.
Abimin taşları
Bu dediğim taşak bu değildi.
büyüktür.
Aynen.
Dayıcım benim, nasılsın?
Kardeşim benim.
Ne var ne yok?
İyi değilim ben.
Ne oldu? Sana sormayayım, göstermeyeyim. Hal hatır sorayım.
Ben zaten şey sorma.
Bunu tanımıyorum demezsin yani.
Tanımıyorum.
Ya. Oğlum İbrahim Tatlıses'e çok benziyor ya.
Nereden geldin?
Buralıyım. Buradan geliyorum.
Neresinden?
Buradan.
Senin kafanı
Şey miydi? Elraen'di galiba, aynen.
Niye titriyorsun? Oğlum sakin, relax.
Yok, yoruldum ya.
Ha ondan. Tuğkan abiyle ilgili
Oğlum ben sende çok büyük toksiklik sezdim bak. Beni sevmiyor bu arkadaş. Yapıyor.
Şey miydi? Elraen'di galiba, aynen.
Niye titriyorsun? Oğlum sakin, relax.
Yok, yoruldum ya.
Ha ondan. Tuğkan abiyle ilgili iyi veya kötü bir yorum yapsam bu ne olurdu?
Yorum çok küfür ediyor. Çok trollcü.
Tuğkan abi hiç küfretmez, zerre bu zamana kadar ağzından bir gram küfür duymadım. Kim bu?
Tuğkan abi.
İyi veya kötü bir yorum yapsan Tuğkan abinle ilgili ne yapardın?
Aa, Reddit'te yaptırdığı o milli mücadele için.
Bas kırmızıyı.
Sen Limon Tayfa'dan mısın? Sizin bu lider, Limon Tayfa'nın lideri.
Öyle mi?
Tabii. Limon Tayfa'nın şeyi mi oluyorsun? Genel koordinatörü mü? Sen Japonsun, akıllı adamsın. Bu adamı tanırsın.
Ben Türk'üm abi, ben Urfalıyım.
Urfalı mısın? Böyle Urfalı mı olur oğlum? Kim bu?
Limon adam. Elraen.
Limon adam. İyi veya kötü bir yorum yapsan ne yaparsın?
Abi şimdi anıları çok güzel. Çok güzel hayat dersleri veriyor ama biraz daha sallıyormuş gibime geliyor benim.
Geri zekalı mısın? Böyle bir şeyim var ya. İşim gücüm yok. Sabah oturacağım. Akşam yayında acaba askerlik anımı bunu anlatayım.
Bu saatten sonra tanıyacaksın
Helal lan Elraen.
bu adamı.
Tamam abi, tanıyacağım.
Tamam mı?
Tamam.
Abone oldu mu Tuğkan abine?
Oldum.
Kardeş bu adamı tanıyor musun?
Elleran. Elleran.
<laughs> Ay bak dünyada seçilebilecek en zor nick'i seçmişim ya. Elleyeni var, elleranı var, eleranı var, elrini var, elreeni var, elruanı, elreeni var. Bitmiyor. O kadar zor ki. Halbuki elfçe bu yani, kibar bu. Elren. Her türlü nick'e döndü bu ya. Keşke acaba nick'i bir Tuğkan mı yapsam ya?
Hayır abi zor zor. Çünkü onu ilk İngilizce olarak düşünüyorsun. Genel olarak insanlar Elraen diyor o yüzden. İşte hayır yazıldığı gibi okunuyor diyorsun. Elraen diyor ama yemiyor işte. Çünkü hep ona iteklenmişiz. Elraen dedi ayıya bak demesin diye habire millet bir şey katmaya çalışıyor ona. Yok öyle bir şey. Ya yok iyi böyle, pardon yanlış olur.
Amca bu ünlüyü soruyoruz insanlara. Tanır mısın?
Vallahi ben tanımıyorum ya.
Bir düşün. Televizyonda Türkiye'den birisi.
Ama mesela benim yaşımdakine kime söyle? Ferdi Tayfur'u söyle, söyle.
Ay.
Onlar çok kıymetli ama bu abimiz de onlar kadar kıymetli.
Hafif müzik olduğu için de ben bunları çıkartıramıyorum.
Bu da çok iyi müzik söyler ha. Hiç duydun mu sen bunun müziğini? Bir dinle şimdi. Bir kulak ver.
Selamun aleyküm aleyküm selam, benim adım Tuğkan.
Ya abim ya. Abim.
Senin adın ne lan?
Ahmet abi şunu en güzel yere asman lazım şöyle. Ahmet abi çok mu yedin? Sucuklu yumurta mı yedin? Ne yaptın?
Bir şey yemedim vallahi yemedim.
Ahmet abi bu kim?
Abimsin. <laughs> Ben tanımalı mı yani?
Sen var ya. Tanıdın değil mi?
Tanıdım.
İyi ben gidiyorum. He, geldim ne oldu şimdi? He, kapalı yola geldim he.
Ulan büyük sıktı dayı ya.
Ben yaparım buldum. Ne oldu şimdi?
Tamam abi söyle ki ne istiyorsun?
Ne o kim bu?
Tuğkan Elraen. Ona selamlar buradan.
Tuğkan abiyle ilgili bir iyi veya bir kötü yorum yapmak istesen bu ne olurdu?
Midyeyi ve yemek yemeyi çok seviyor. Videolarını da izliyor. Onu seviyorum.
İyi veya kötü bir yorum yapsan dedim. Ne yapardın?
Tuğkan abi çok yakışıklısın.
Naughty America.
Bana bırak. Nefes al. Şimdi Abin Tuğkan abi nasıl temsil ediyor?
Eyvallah kardeşim.
How are you?
I'm fine.
Eski abonelerim.
I'm fine, thank you so much. Where are you from?
Russia.
Russian?
What is this?
Whiz.
What?
Whiz.
Oğlum kıza who is desen who is diyorsun. Sanki ad Niki boymuş gibisin.
Bu arkadaşı tanıyor musunuz?
Tuğkan değil mi?
Tanımıyorum
Ben tanımıyorum. Elraen.
İyi veya kötü bir yorum yapsan Tuğkan abinle ilgili ne yapardın?
Güzel şeyler paylaşıyor. İzliyorum ara sıra da.
Evet.
Mantıklı konuşuyor adam.
Zaten meme manyağı. Memelere bayılıyor.
Bak bakalım kimmiş bu.
Abi Elraen ya. Bunu var.
Of.
Hangi takımda oynuyor?
Abi Elraen bu Elraen.
Sen Tuğkan abinle ilgili bir yorum yapmak istesen bu ne olurdu? İyi veya kötü?
İyi olurdu ya.
Benim okuduğum mektebin amına...
Amca sen kesin bu arkadaşı tanıyorsun. O yüzden direkt sana göstermek istemiyorum. Türkiye'den bir ünlü elimdeki kağıttaki arkadaş.
Medyatik mi? Ama magazin benim sıfır.
Medya biliyor. Medya biliyor. <laughs> Ulan Holmes beni dün ne deli etti ya. Harbi ayarımı kaçırttı hadi.
Magazine gerek yok. Fotoğrafını gördüğün zaman diyeceksin ki ha tanıdım.
Bakayım.
Bu arkadaş kim? Hemen cevap verme, düşün.
Sensin.
<laughs> Baya troll ha.
Dalgasız hangi geminin kaptanısın?
Dalgasız parasız olan bir tane.
Abi bu ünlü kim?
Fox TV'de oynuyor abi.
Eğer beni izliyorsan seni ben var ya.
Para yok bugün, para vermiyoruz. Bugün ünlü birini soruyoruz. Tamam şuraya gel de konuş ha.
Hala benim için epik biri var. Halil Sezai diyen.
Kim?
Aha.
Söyleme söyleme, çaktırma.
Kahverengi geldi. <laughs> Kahverengi geldi. Kahverengi üstüne alınmayın. Hediye abonelik geldi bir tane. <laughs> Şaka yapıyorum lan.
Kimmiş bak. Çocuk bilmiyormuş, söyle. Heh, çak bir de çocuğa. Kameraya söyle bir de.
Arda Turan.
İşte Tuğkan abinin 2 yıllık abonesi geliyor şu an, gel. Amcacığım bu ünlüyü tanıyor musun?
Vallahi tanıyorum ama ismini unuttum.
Ben de dedim bak, yemin ederim. Bak yemin ediyorum. 50 metre öteden dedim ki Tuğkan abinin 2 yıllık abonesi geliyor. Nasılsınız?
Şaka yapıyorum deyip ya hayır şimdi. Yeni abone olan da ya benim burada arkadaşım da abone oluyor mesela 40 yaşından <laughs> anasını satayım kahverengi, anladın mı? Yeni gelmiş. O yüzden hani genelleme yapıyoruz sonra her kahverengi hepsi toksikmiş gibi geyik yapıyoruz, mim oldu ya. Yanlış anlamasınlar diye söylüyorum.
Şu kravat ne oluyor şimdi tam olarak?
Minyonlardan çıktım. Öyle Minyonlar filmine gidin. Öyle.
Kardeş bu kim?
Elna bilmiyorum.
Ama ki
Twitch Evet, Twitch yayıncısı.
Elraen.
İyi veya kötü bir özelliğini söylesen.
Bence çok iyi.
Tuğkan dayımızla ilgili.
Bence çok iyi. Ben seviyorum, izliyorum.
Donate attın mı hiç?
Hayır ama çünkü param yok.
Aga be.
Baba içinde hüzün olmadan mutlu sonla bitsin olur mu gözlerim dolmadan.
İyi veya kötü bir yorum hemen Elraen'le ilgili.
Süper. Çok severim videolarını.
Çocuk Adam, yaptınız.
Adamsın.
Çocuklar.
Oğlum kötü yorumları kaldırıyor mu videondan ya? Vallahi diyorum ya. Öyle bir şey yapıyorsan kalbim çok kırılır.
Benim gelmişler oralardan. Adam bakan. Hikayemi görüp mü geldin?
Evet.
Adam gel bir sarılam sana. Gel sen de gel.
Lan bu çocuk bizim okuldan.
Tanıyor musun?
Tanıyorum.
İyi veya kötü bir yorum yapsan Tuğkan abiyle ilgili ne söylerdin?
Adam ya. Adam ya.
Dakika bir baskı başlıyor. Çok ağlayacağım amına koyayım. Vuracağım amına koyayım. Sökeceğim maskesini ağzına vuracağım ya. Spider-Man kostümüyle sikeceğim herifi ya. Sikeceğim herifi ya. Ne Batman'miş oğlum? Ne Batman'miş oğlum?
Zevkten üç köşe olacağım bir lezzet düşün. Yeni Algida Frigola Toblerone.
İşin içinde motor var, zarganalık var, kostüm var. Kimdir bu? Kimdir bu? Teşekkür ederim. <laughs> Goray. Oğlum çok tehlikeli bir kostüm bu arada. Umarım, umarım, umarım kesmişler. Ha bir de elinde benim fotoğrafımla geziyor. Bir yandan da utanıyorum biliyor musunuz? Böyle elinde duruyor Spider-Man'de. İçinde ben varım amına. Çok utanç verici de bir yandan ha.
Arkadaşlar bugün yanımdaki ünlü kim serisinin ikinci günündeyiz ve inanılmaz bir olay var. Tuğkan abinin bir mevzusu varmış. Biz de sevenleri olarak bugün Tuğkan abinin yanındayız. Batman'le bir olayı varmış. Trabzon'dan yanıma bugün örümcek adamı çağırdım. Burak Soylu.
Elraen, Batman'le bir mevzu varmış. Spider-Man'le alakalı kostümle bir mevzu demişsin, onu yapmaya geldik.
Kardeşim hoş geldin. Ne haber?
<laughs> Ya abi
Canavar gibi.
Bir olayını duyduk.
çıldıracağım ya.
İnternet aleminde gezinen bir olay.
Aynen.
Eski bir olay bu. Tuğkan abi sevenler adına biz de böyle bir olayı bağdaştıralım dedik. Onu bir çözelim biz beraber. Tuğkan abinin bir sıkıntısı varmış.
Kesinlikle.
Bir kostüm lazımmış herhalde.
Bir kostüm lazımmış o aynen.
Bir girdi çıktı lazımmış.
Aynen, bir girdi çıktı lazımmış.
Oğlum bak ben yaparım. Şimdi ben bunu izliyorum. Bunu insanlar atıyor YouTube'a. Gidiyorsun onları telif atıyorsun. Atma. Hatalı bir eylem o bak. Yapma. Tamam mı? Bırak kim ne atıyorsa atsın. Her şey çok garip ilerliyor evet.
<laughs> Onu biz beraber bir halledelim. Tuğkan abi sen yayından sonra bize bir ulaş. Biz kostümle beraber.
Aynen, sen bildin onu kral.
Tek başına olmazsa biz kollarından tutarız hep beraber. Yardımcı oluruz yani o Batman olayına.
Artık o oyunu kafandan silersin yani, öyle bir şey yok.
Arda Trabzon'dan arkadaşlar motorla geldi. Şunu da
<laughs> Dayıların bakışı gördünüz mü? Dövecekler bak şimdi.
Arda Trabzon'dan arkadaşlar
Oy. Amına kodumunun.
motorla geldi. Şunu da söyleyeyim ben.
Tipe bak.
Tuğkan abi böyle şeyleri çok seviyor. Burak'ın bindiği motor rahmetli Barış Akarsu'ya ait. Aynen öyle. Aynen öyle. Buradan Barış Akarsu'yu rahmetle anıyoruz.
Oo.
Bak bu arkadaşın Batman'le Spider-Man'le ilgili bir anısı var, bir olayı var.
Mekanı cennet olsun.
Mevzusu var. Biz de o yüzden Trabzon'dan bugün Burak'ı çağırdık.
Ya ne alaka oğlum ya?
Mevzusu varsa sevdiğimiz bir arkadaşımız. Bizim için gider miyiz?
Gideriz.
Batman'le ilgili bir olayı var.
Hı.
Gider miyiz?
Valla ben ölümüne de gelirim hiç sıkıntı yok.
Helal olsun reis amına koyayım amına.
Aga be, işte bu reis.
Valla her zaman yanındayız, sıkıntı yok.
Eyvallah kardeşim.
Aga vururuz aga, Batman'i vururuz de. Abi görüşürüz, sağ ol.
Şerefsiz.
Çocuklarım hep seni izliyor.
Eyvallah eyvallah, çok sağ ol.
Olayımız ne biliyor musun? Yanımızdaki ünlü kim serisinin devamını çekiyoruz. Bir bak, ondan sonra mevzuyu anlatacağım. Bu arkadaşı tanıyor musun?
Tanıyorum.
Kim bu?
Elraen.
Elraen, aynen. İyi veya kötü bir özelliğini söylesen Tuğkan abinle ilgili bize ne söylersin?
Kötü bir özelliği yok. İyi özelliği de yayınlarda bazen askerlik anılarını falan anlatıyor ya. Onları çok
Senin canını yerim de. Bir kez anlattım. <laughs> Alın üstümden şunu. Bir kez anlattım. Bir kez. Yıl 2018. Bazen değil. Bir kez anlattım. Sonra küstüm. Bannerlord'a küstüğüm gibi. Batman'e küstüğüm gibi. Her şeyi küstüğüm gibi küstüm. Bir tane var. Bir kez anlattım değil mi lan? Daha fazla anlatmadım. Geçen anlattın abi şey oluyor. Hayır oğlum böyle arada bir küçük küçük olur yani. İşte atıyorum Ömer Üsteğmen'den bahsettik mesela. Aç Pleb chat'i. Kaç defa anlatmışım sorun. Bir kez anı yayınım oldu. Aç Pleb chat'i. 10.000 kez amına koyayım. Hadi lan oradan ne 10.000 kezi. Sen 10.000 kez dinlemişsindir. Ben bir kez anlattım. Bir kez anlattın, milyon kez tıklandı. Estağfurullah. Yok o anlamda sormadım. Bakayım chat'e. Tamam o zaman şunu anlamış bulunuyoruz. Benim bu anı muhabbeti ben bu sosyal medya işini yapmaya devam edene kadar devam edecek. Sokakta ben de karşılaştığım insanlarda öyle Twitch'i bilmiyor adam mesela. Anıyı biliyor. Çok enteresan değil mi? İyi. Kalsın böyle bakayım.
çok seviyorum. Çok izliyorum.
Ha, seviyorsun.
Evet.
Canımsın kardeşim.
Peki bu anlar doğru mu?
Teşekkür ederim.
Doğru. Dur. Bilmiyorum ama doğru.
<laughs> Ya abi diye şerefsizim doğru ya. Ya yemin ediyorum doğru ya. Yalan niye anlatayım ya size? Çıldıracağım ya. Herkesin aklında bir soru işareti var.
Elraen'in Batman'le ilgili bir olayı var geçmişte yaşanan.
Aynen, ben o yüzden geldim.
O yüzden biz de Burak'ı çağırdık bugün. Olay var, gider misin?
Spider-Man lazımmış. Sen de gel.
Ben olmazsam da olur da Burak abi tek başına halleder ama Elraen abi için Batman'in bile koyarım.
Oo eyvallah aynen.
Sıkıntı yok. Her türlü s**er geçeriz.
Şşş, tamam, sakin. Good boy, bad boy. Tamam oğlum. Sakin oğlum, sakin.
Çok derin bir soru soracağım şimdi sana. Sence süper kahramanlığın en kral detayı dar tight giydiğin zaman malafatın belli olmasıyla olmaması arasındaki ince, ince çizgi midir sence?
Hayır.
Abi.
O sırada check etti. <laughs> O sırada kontrol etti bak dikkat et. İnceledi. Bak.
Hayır.
Abi birini soruyoruz. Bu arkadaşı tanıyor musun?
Tanıyorum ama ismi çıkaramıyorum.
Elraen.
Elven.
Elraen.
Elven.
Elraen.
Enver.
Elraen.
Elraen.
Elraen. Abi Elraen. Elraen. Elraen.
Elraen.
Elraen.
Elraen.
Heh. Elraen uşak.
Şimdi
Aha. Aha Tuğkan abi. Vallahi Tuğkan abiyi buldum. Sal bakayım bir. Tuğkan abiyle bir gün beraber video çekersek aynı şeyi sokakta onunla yapmayı düşünüyorum. Değil mi Tuğkan abi?
Ah.
Böyle bir örümcek adam lazım zaten.
Değil mi? Ülkeye böyle bir...
Ülkede kötülük dolu.
O kadar doğru söyledin ki bak yemin ederim bir sarılacağım sana izninle. Dayı bir tane ünlü gösteriyoruz. Tanıyor musun?
<laughs> Ya o bir
İyi düşün bu. Tanıyorsun.
Tanıyor muyum?
Tanıyorsun tabii. Adı Elraen.
Erleyin.
<laughs>
Elveyn.
İşte bu.
Elleyin.
Adam dayım benim be. Bu arkadaşı tanıyor musun? Sana birini göstereceğiz. Bak bakalım.
Elraen abi, Tugay.
Tugay değil mi?
Evet
Tugay Kerimoğlu. Buradan Tugay Kerimoğlu'na bir şey söylemek ister misin?
Onu çok seviyoruz abi, teşekkürler.
Yok mu Tuğkan abi Instagram'dan bir ağ atmamız?
İletiriz kardeşim.
Böyle bir limonlu ağ atmamız.
Şöyle bir toksitlik yapmamız yok mu? Şu anda bizi eğer Tuğkan abi izliyorsa yok mu Tuğkan abiye bir 40 bin kişinin ağ atması bir anda? Var mı?
Ağlı limon.
Var, ağlı limon.
Aynen limon, limon detayı olması lazım.
Of. Kesinlikle. Araya da ağ'ı sıkıştırdık mı?
Aynen öyle.
Bu iş oldu bitti.
Ya bir de ağ atıyorlar ya.
Burak abini tanıyor musun?
Hangi Burak? Burak oyunda.
Oğlum nasıl tanımıyorsun oğlum Spider-Man'i? Aslanım tanıyacaksın bak bu saatten sonra yanımdaki örümcek adamı tanıyacaksın. Selamünaleyküm. Vay vay. Gel. Dayıcım,
Ya bu nasıl bir ortam ya?
Sağ olsun, nasılsınız, iyisiniz?
Vallahi hamdolsun iyiyiz. Yarışmadayız.
Hayırlı yarışmalar inşallah.
Teşekkür ederim. Nereden izliyorsun?
Antalya Göksu.
Yayına çıktın, ünlüsün, artık ünlüsün.
Öyle mi?
Araba kazandın bizden, araba.
Araba mı?
Mereles, Mereles dayı, bizden Mereles kazandın. Fakırım fakir, 4 milyar.
Nerede?
La bir Mereles alacak, Mereles, Mereles.
Oy dayıya poz ver, gir araya, gir kadraja gir. Dayı apartmanı çekiyorsun dayı. <laughs> Dayı bizi çekeceksin ha. Şimdi size birini göstereceğiz. Bu arkadaşı tanıyor musunuz? Bak bakalım. Ben değil kanka.
Ya bunu izledim.
Tuğkan abi.
İyi veya kötü bir yorum yapsan.
Çok daşaklı abi.
Nerede gördün?
<laughs>
Sen?
Tanıyoruz abi.
Nereden tanıyorsun?
Abi YouTube'dan falan tanıyoruz. Dediği gibi değil yani.
Değil mi? Küçük. Küçük değil mi? Ben de biliyorum bak. Ben de o fikirdeyim çünkü bunun büyük falan değil. Yalan söylüyor bu. Nereden görmüş? Ona bir söylesene. Küçüktür değil mi?
Atıyor abi biraz.
Değil mi? Küçüktür bu.
Biraz atıyor bu.
Bu değil mi? Bu küçüktür değil mi? Küçüktür. Küçüktür abi. Yani bizimkinden büyük değildir. İşte adam.
Dava açacağım. <laughs> Arkadaşa dava açacağım.
Aslan parçası.
Eyvallah abi.
Niye böyle konuşuyorsun?
Efendim?
Niye sessiz sessiz konuşuyorsun?
Yok abi, bir anda sarıldım da böyle.
Tamam. Var mı bir isteğin?
Yok abi, sağ ol.
Kendine iyi bak.
Eyvallah.
Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun sonuna geldik. Yanımdaki ünlü kim serisi.